BusinessHT Live Dijital Yatırımcı'dan herkese merhabalar. Ben Harika Ertunç. Arkadaşımız Çağlar Kuzlukçuoğlu ile birlikteyiz. Merhabalar Çağlar'cığım, hoş geldin.
Hoş buldum, harika.
Çağlar, şimdi detaylandıracaksındır. Araştırma birimimizin yaptığı anket olmasından mütevellit. Enflasyon anketine göre piyasa aktörleri Şubat ayında enflasyonun %50'nin üzerine çıkmasını, %52.85 seviyesinde gerçekleşmesini bekliyor. Alt kalemlerindeki beklentiler nasıl şekilleniyor? Hangi faktörler enflasyonumuzu bu seviyelere taşıyor? Bunu konuşacağız. Tabii şu anda bir de başlı başına çok kötü olmasına ek olarak ekonomileri de doğrudan zedeleyen bir de savaş ortamı var.
Evet.
Bunun da etkilerini konuşacağız. Muhtemelen bu taraftaki etkiler bir sonraki ayın enflasyonuna yansıyacaktır. Dolayısıyla bunu da detaylandıracağız ama öncelikle izleyenlerimize hatırlatalım. Bize soru ve yorum gönderin efendim. Twitter'dan, Facebook'tan, YouTube'dan sorularınızı, yorumlarınızı alacağız. Sizler için uygun yerlerde ben de Çağlar'a yönlendireceğim. Çağlar, %50'yi aşmasını beklenen bir enflasyon yarın saat 10'da karşılayacağız.
Şimdi söylediğin gibi savaş ekonomisi mi diyelim artık, yani jeopolitik risklerin şekillendirdiği bir küresel iktisadi ortam mı diyelim? Yani onun için tam manasıyla nokta atış doğru bir kelime seçmek çok mümkün değil. Çünkü savaş olmasaydı da zaten 2021'de ekonomik büyümenin küresel tarafta da Türkiye'de de, ki seninle dün uzun uzun hem tarihi düşük seviyede olan Bloomberg HT tüketici güvenini konuştuk. Hem işte senin biraz önce bahsettiğin enflasyon beklentilerine dair anketin %50'nin üzerinde bir medyan beklentiye işaret ettiğini konuştuk. Yarın enflasyon geleceği için, ki bugün de birazdan inceleyeceğiz, Avrupa Birliği'nden öncü enflasyon verileri geldi.
Evet.
Dolayısıyla özellikle 2000'li yıllardan sonra küreselleşmenin önce tırnak içerisinde faziletleri, sonra da küreselleşmenin ne diyelim zararlı ya da işte bazı ülkelere zarar veren yönleri çok sıkça tartışılır oldu. Ama öyle ya da böyle artık
Hatta öyle ki sonuna mı geldi diye bile tartışılıyor.
evet, yani <laughs> 1994'te işte Fukuyama'nın önemli makalesi işte Tarihin Sonu Son İnsan, liberal demokrasiler ve liberal ekonomi ile artık dünya barış içerisinde birbiriyle iletişim şekli olan savaşı çok da işin içine dahil etmeden müzakere, diplomasi, emeğin ve sermayenin serbest dolaşımıyla mutlu bir geleceğe gidecekken işte bambaşka yerlere geldi konu senin söylediğin gibi.
Bilmiyorum, bana biraz iddialı geliyor ama. Evet. Putin'i hesaplayamamışız herhalde uluslararası ilişkiler şeyinde.
<laughs> Tabii yani burada siyasi aktörlerin ya da ülkelerin kendi pozisyonlarıyla beraber aslında iktisadi taraftaki bölüşüm de çok ciddi bir konu olarak karşımızda ki bugünkü belki de hadiselerin temelinde yine öyle iktisadi temelleri bulabiliriz.
Evet.
Ama özetle 2008 krizi belki de o rüyanın ilk böyle uyandırılışı oldu kanter içerisinde. Sonra Arap Baharı, Arap Baharı'ndan sonra 2015'lerden sonra özellikle kaotik bir ortam. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın ABD başkanı seçilmesi vesaire vesaire uzayıp gidiyor ama en nihayetinde pandemi ve pandeminin ardından senin söylemiş olduğun gibi bir sıcak çatışmanın olduğu bir yerdeyiz. Ama bu olmasaydı da biz zaten yüksek enflasyondan bahsediyorduk. Yüksek enflasyonun özellikle Türkiye sınırları içerisinde diyelim, yani iç piyasalarda dün de uzun uzun bunun üzerine konuştuk. Kur etkisiyle olan tarafına odaklanmıştık. Yani beklenti tarafında da enflasyonun seyrinde de genel itibariyle olgu ve algı bu şeyin üzerinde, fenomenin üzerinde şekilleniyordu.
Evet.
Ama işin içine tabii ki özellikle gıda ve enerji tarafında stratejik iki ülkenin girmesi ki bu iki ülke arasında gibi görünen ama aslında dünyanın tümünü ilgilendiren işte küreselleşmeyle ilgisi de bu.
Evet.
İşte bir Avustralya mesela gidip Rusya'ya bu konuda işte yaptırım uyguluyor ya da Japonya ile Rusya'nın gerçi doğuda bir sınır komşuluğu vesairesi de var ama netice itibariyle dünyadan kopuk olunmuyor. Dilersen ilk Avrupa'da enflasyonun öncü verileri geldi, bir oraya bakalım.
Evet.
Bizde ne değişebilir acaba diye bir merakla sorup ve cevaplayalım.
Evet, cevaplayalım. Yani izleyenlerimize de tekrar hatırlatalım. Siz de bu anlamda beklentilerinizi bize yazın efendim. Ardından piyasa reaksiyonu nasıl olabilir? Çağlar'a belki bunu da sorarız ama sizin beklentiniz ne? Bunu da yazmanızı bekliyoruz. Euro bölgesi enflasyonunda tüm zamanların zirvesi zaten grafiğimizde de açıkça görünüyor.
Evet.
Senin de vurguladığın gibi bunlar öncü veriler ama çok da yanılma payı yüksek veriler değil. Tabii sen söyleyeceksindir. Ocak ayında %5'ten %5.1'e yükselerek rekor kırmıştı. Şu anda ise %5.8 seviyesinde.
Evet. Yani burada tabii enerjinin artık yavaş yavaş denklemin içine daha da dahil olması var.
Evet.
Yani değerli izleyicilerimiz zaten hani şu kısma kadar 2021'den sonraki bu yükselişi baz alsınlar. Ama bundan önce de 2020 yılının sonundan neredeyse 0.6 ya da sıfırlardan diyelim artık. Yani fiyat artışının olmadığı bir ortam. Bu da zaten seninle sık sık konuşuyoruz. Bu da çok iyi bir şey değil. Çünkü Fed'in de ECB'nin de yıllarca biz hedefinin işte %2 olduğunu konuşmuştuk ki bu sene Fed'le Avrupa Merkez Bankası ECB'nin ayrıştıkları nokta neydi?
Tabii.
Biz faiz arttırımıyla sıkılaştırmaya gideceğiz. Avrupa Merkez Bankası da hayır biz ilk olarak bunu tercih etmiyoruz noktasındaydı.
Evet.
Ama şu anda aslında birleştikleri bir nokta var harika. İkisi de reflasyon, işte stagflasyon ya da resesyondan korkuyor. Korktuğu için de bu noktada önlemler almanın ne kadar ivedi olduğunu konuşuyor.
Evet.
Ama biz yine de hani olumlu tarafından bakmaya çalışalım. Nasıl olumlu tarafından bakmaya çalışalım? İşin içerisine jeopolitik risklerin girmesi belki bu noktada artık iktisadi tarafta atılacak önlemler konusunda çok da müzakereye hani yanlış karar verme lüksleri de yok tabii ki. Hızlı karar alıp yanlış karar alma lüksleri de yok ama
Ki Fed bunu belki de harcadı, böyle bir hakkı varsa da enflasyon uzun süre geçici olacağına ilişkin söylemiyle hakkını da harcadı bu anlamda.
doğru. Geçen senenin sonundan itibaren. Aynen öyle. Ki biz de web sitemize yazdığımız bir haberde bu senenin kaderini Covid virüsünün seyri ya da işte varyantlar değil merkez bankaları belirleyecek demiştik ama merkez bankalarının yanına bir de işte jeopolitik riskler ya da o jeopolitik riskleri yaratan ne diyelim artık siyasi aktörler belirleyecek yani bu gidişle.
Evet. Evet.
Ama şunu söyleyebiliriz, bu jeopolitik riskler keşke olmasaydı bu konular tabii ki ama olmasaydı da bizim enflasyondaki seyrimiz Avrupa gözüyle de baksak ki özellikle son 4-5 aydır biz sürekli ABD'de, İngiltere'de, Euro bölgesinde, Avustralya'da vesaire yani belki Japonya'yı dışında tutabiliriz bunun. Yükselen enflasyondan bahsediyorduk. Sadece bununla mücadele etmek durumunda kalsaydık ama manzara çok farklı olmayacaktı anlaşılan.
Evet.
Şimdi öncü verilerde çekirdek enflasyonu da koyduk buraya ki çekirdek enflasyonda anlaşılması gereken konu ne? Seninle yine programdan önce sohbet ediyorken Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da hatırlanacağı üzere Eylül ayında ilk başta bir çekirdek enflasyonun lafı geçirilmişti.
Evet.
Daha sonra daha çok öne çıkan konu işte bir cari denge, bir de ihracat, işte yeni Türkiye'nin ekonomik modeli gibi konular oldu.
Evet.
Avrupa Merkez Bankası ve Fed'de de aslında benzer şeyi gördük. Çünkü çekirdekte de manşet tüfeden çok farklı bir seyir yok. İstersen ikinci grafiğimizde neden böyle olduğuna bakalım.
Evet, kaynakları neler peki? Hani halihazırda konuşuyoruz. Evet, pandeminin bitmesi, evet talep patlaması, tüm bunların bir stok etkisi var orada. Bunlardan konuşuyoruz ama alt kalemlere bakarsak özellikle neresi bu enflasyonlara katkıda bulunuyor? Enerji.
Evet.
Ve bu enerji konusu zaten başlı başına burada dururken üzerine bir de dünyanın en büyük enerji ihracatçılarından olan Rusya'nın jeopolitik tansiyonu da bambaşka bir boyut kattı.
<laughs> Rusya dahil oldu. Evet.
Şimdi burada iki risk var harika. Bu iki riski nasıl hemen görebiliyoruz? Zaten bu grafikte her şey anlaşılıyor enerjiyle. Şimdi risklerden bir tanesi şu. Biraz önce ifade etmeye çalıştığımız bu jeopolitik konular olmasaydı da biz 2021'de zaten en çok emtiada, ki enerjiyi de emtianın içerisine dahil edebiliriz ama burada Sevgililer Günü ekonomisinde de konuşurken onun yarattığı ekonomik büyüklük değil ama bugün günümüz koşullarında Sevgililer Günü ekonomisinde nasıl bir ekonomik konu başlığıyla karşı karşıyayız diye yine enflasyonu gündeme getirmiştik.
Evet.
Enerjiyle alakalı zaten büyümenin doğal sonucu olarak 2021'de baz etkisiyle de olsa küreselde de Türkiye'de de bir enflasyon bedeli ödemek durumunda kaldık.
Evet.
Ama bu büyümenin enflasyon karşılığı enflasyona bakıldığında aslında daha büyük bir büyüme potansiyeli gerektiriyordu ki bunun çok çok üzerinde bir enflasyon görünümüyle karşı karşıyaydık. Ama işin içerisine bu sıcak çatışma dahil olduktan sonra senin de söylediğin gibi Rusya'nın içinde olması, biz 80-90 dolarlık örnek vermek gerekirse Brent petrol seviyesinden çekinirken şu an 100 dolarların üzerindeyiz.
Şu anda geldiğimiz seviyeler.
Amerikan tipi ham petrol yıllardır görmediği seviyelerin üzerinde.
Evet. Doğalgaz hakeza öyle.
Aynen öyle, özellikle Avrupa'da.
Evet.
Bunun etrafında da biz bir yandan diplomatik işte gelişmelere bakıyoruz, bir yandan da enflasyonu takip ediyoruz. Dolayısıyla dünyadan Türkiye'de kopuk olamayacağına göre enflasyonla ilgili bütün hesaplar Ocak'tan Şubat'a işte evet mecburen öyle olmak durumunda.
Sil baştan.
Tüm dünyada da Avrupa Birliği'nin öncü verilerinde gördüğümüz gibi öyle olduğunu görüyoruz zaten.
Geçtiğimiz günler, şimdi ben bu alıntıya sık sık başvuruyorum çünkü çok önemli ve belirleyici parametrelerden bir tanesi sonuçta baz alabileceğimiz açıklama. Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nurettin Nebati'nin aslında enflasyonun yıl sonuna doğru baz etkisiyle %30'lar seviyesinde olacağı ve %50'nin üzerine çıkmasını da beklemediği açıklaması vardı. Tabii bu jeopolitik tansiyondan, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden hemen önce yapılmış bir açıklamaydı. Dolayısıyla belki bu açıklamaya da bir revizyon geleceğini biz takip edeceğiz. Yarınki veride de eğer bizim anketimize paralel bir sonuç gelirse zaten %50'nin üzeri görülmüş olacak. Euro bölgesini bırakmadan önce şunu da eklemek istiyorum. Almanya'da da örneğin enerji fiyatlarının katkısıyla enflasyonun rekor seviyelere ulaştığı sonucu var. Ben konuklarıma sık sık soruyorum bu soruyu. Önemli bir hikayesi olduğunu düşünüyorum çünkü sana da yönlendirmek istiyorum. Biz evet Fed'den faiz artırımı bekliyorduk artan enflasyonla birlikte.
Elbette.
Hatta önce 25 baz puan sonra 50 baz puana kadar çıkmış güçlü beklentiler vardı. Avrupa Merkez Bankası biz ilk etapta güçlü bir faiz artırımı düşünmüyoruz. Daha alternatif yollar üzerinden enflasyonu normal seviyelerde tutacağız açıklaması vardı ama daha sonradan bu yılın sonlarına doğru Avrupa Merkez Bankası'ndan da böyle bir beklenti vardı. Şimdi bu beklentiler törpülendi en azından. Fed'in 25 baz puanlık artırım yapmasını bekleyenlerin bile sayısının son derece düşük olduğunu biliyoruz. Peki bütün dünyada bu senenin hikayesi enflasyonla mücadeleye ilişkin ne olacak?
Yani görünen o ki Türkiye'nin belki de geçtiğimiz yılın sonunda özellikle 2022'de öyle ya da böyle 2021'deki az önce enflasyona neden olan büyük ve yüksek ekonomik aktivitenin büyüme olarak yansımasının 2022'de bu kadar yüksek seyretmeyeceği ki biz şunu ifade etmeye çalışıyoruz aslında.
Tabii.
Bu kadar yüksek enflasyona belki de küreselde de Türkiye'de de daha büyük bir büyüme potansiyeli görülebilirdi. Yani büyüme konularında özellikle alt detaylara baktığımızda görünüm pozitif ama bunun karşılığı olarak enflasyonun bu kadar yüksek olmaması ne diyelim makul sayılabilirdi. Ama bu kadar yüksek enflasyon olup büyüme bu kadar olup bir de 2022'de bunun daha altında bir büyüme performansı beklenmesi yani herkes şimdi özellikle son 5 senede diyelim işte dünyada da Türkiye'de de en çok işte sonunda siyon olan sözcükleri konuşuyor ki normal finansal okuryazarlıkta insanlar kendi bütçelerini belki de planlamaya çalışırken ya da kendi bütçeleriyle ilgili bir şeyler öğrenmeye çalışırken artık böyle makro boyutta bir finansal okuryazarlık öğrenmek durumunda kaldı.
Stagflasyon mu? Tabii tabii, evet, kesinlikle.
O yüzden
Herkes artık son derece bu konuda bilgili. Sana da çok geliyor mu mesela bir berbere gittiğinde bir yerde ya da bir şekilde nerede çalıştığını öğrenince insanlar ya ne olacak böyle böyle de bir şey var falan diye.
Yani genel itibariyle bizim halkımız çok duyarlı olduğu için bir kendilerince tabii temel bilgileri oluyor. Ben de çok açıkçası biraz daha havayı koklamak için mesleğimi çok söylememeye <laughs> çalışıyorum oradaki şeyi almak adına ama tabii ki insanların gayet rasyonel baktığında gördüğü şeyler oluyor ve belki de farkında olmadan iktisadi bir olgunun tanımını kendi kendine yapmış oluyor.
Evet. Evet, evet.
Yani kitabi bilgiden ziyade kendi bunu algılayıp yani bunun böyle bir sonucu oldu gibisinden.
Çıkarım yöntemiyle. Evet.
Dolayısıyla onların da anlayabileceği şekilde şöyle söylenebilir. Bu kadar hareketliliğe ve büyümeyle ilgili çizilen vizyona bu enflasyon kalıbı biraz bol gelmiş vaziyette.
Biraz fazla, evet.
Bununla alakalı da senin sorduğun soruyla direkt ilintili olarak merkez bankaları para politikası konusunda Fed evet ben faizlerle bir şeyler yapmaya çalışacağım. Avrupa Merkez Bankası ben durup bekleyeceğim dedi. Ama yine biz işte stagflasyon, reflesyon, ekonomik bunalım vesaire bir sürü konuyu konuşmaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla büyümenin özellikle orta ve alt gelir grubuna yayılması ile ilgili endişelerle beraber yüksek enflasyonun bu şekilde canlı kalması Türkiye'yi de dünyayı da ilgilendiren bir konu. İş görünen o ki çok da sadece para politikasıyla çözülecek bir aşamada değil, mecburi olarak bir maliye politikası izlenmek durumunda ama bunlardan da önce artık ivedi olarak ön plana şu anda jeopolitik konular girmiş vaziyette.
Evet, şimdi biz Türkiye'de bu enflasyonun beslendiği noktaların en azından belki IMF'in küresel emtia endeksi ve FAO gıda endeksinin öncü gösterge olarak da değerlendirebiliriz.
Beyaz çizgimiz Türkiye'nin tüfesini gösteriyor.
Bizim tüfemiz.
Mavi sütunlarsa FAO Gıda Endeksi, yeşil çizgide IMF Küresel Emtia Endeksi.
Evet. Evet.
Yani burada biraz daha aslında yataya yakın bir seyir olsa da özellikle FAO Gıda Endeksine baktığımızda çok daha dalgalı bir seyir var. Son aylarda, özellikle son çeyreklerde yükselen bir hareket var. Hafif bir geri çekilme olsa da yine bu savaşın öncesinde mi hazırlanmış bir grafik bu? Yani evet, yani yine orada demek ki fiyatlarda bir yükseliş beklenebilir.
Bu Ocak ayı sonu itibariyle
En önemli tarım ihracatçıları olmasından mütevellit Ukrayna ve Rusya'nın.
bu konumları evet bununla beraber ama şöyle de bakılabilir buna. Burada 2012 yılından beri FAO Gıda Endeksinde genel itibariyle özellikle 2016'nın ortalarına kadar zaten gıda fiyatlarında bir artış yok. Ondan sonra yukarı yönde bir dalgalanma var ama şuradaki parantez haricinde en büyük bu grafikte görülmesi gereken artış olduğu. Sadece artış hızında bir yavaşlama var ve biz hep şundan konuşuyoruz.
Evet, evet.
Fitch'te, Deutsche Bank'ta, Fitch küresel taraftaki yaptığı değerlendirmede, Deutsche Bank'ta Türkiye ile ilgili yaptığı değerlendirmede şunu söyledi. Gelinen noktalardan fiyatlar geriye gitmemekle beraber fiyatlar genel düzeyindeki bu artışın yaygın ve kalıcı olduğundan bahsetti. Yani artış şu anda bir düşüşe zaten geçmeyecek. Gelinen noktada da bu maliyetlerle, bu arz tedarik problemlerinin çözülmediği ortamda bir de işin içine işte böyle jeopolitik riskler girince evet.
Kalıcılaşacak. Fitch'ten de bu yönde bir uyarı vardı. Dün gelmişti küresel enflasyona ilişkin düşündüğünüzden daha kalıcı olabilir diye.
Evet. Dolayısıyla Avrupa'da öncü verileri gördük. Bugün işte seninle programa hazırlanırken OECD'nin sınıfladığı şekilde mesela şuna baktık. Enflasyonu gıda tarafında ölçerken restoran ve dışarıda gıda tüketimini hariçte bırakarak ev içerisindeki gıda tüketiminde bile ciddi bir artış var.
Evet. Evet.
Bunun içerisine zaten artık gelirler tarafında sürekli yinelediğimiz reel gelir artmadığı için insanların harcamalarını kısmak zorunda olması var. Bir de enflasyonu arttırıcı talep konusunda gelecek dönemde fiyatlar artacağı için insanların ya da şirketlerin stok yapma eğilimi var.
Evet.
Yani bu noktada hemen hızlıca şuna da değinmek isterim. Üretici fiyatlarındaki kişisel tüketim ya da kişisel mal ve gelir tüketimi noktasındaki bu stoklama eğilimi şirketler bazında baktığımız zaman da stoklara yansıyor. Stoklara yansıdığı için üretici fiyatlarını ilgilendiren ki seninle biz geçtiğimiz günlerde hizmet üfeyi de mesela birlikte değerlendirmiştik.
Evet.
Hizmet tarafında, üretici tarafında maliyet mecburen yüksek kalıyor bu eğilimle. Bunun özellikle manşet enflasyona yansımamasıyla beraber bir de enerjiyle gıdada gördüğümüz bu manzarayı ekleyince görünen o ki ne yazık ki Türkiye'de de dünyada da şu an Fitch'in de söylediği gibi enflasyonun aşağı dönmesine yönelik çok da bir sinyal görünmüyor gibi. Bunun da rakamsal karşılığı Bloomberg HT enflasyon beklenti anketinde de, Ankara Türk İş araştırmasında da, İstanbul İTO araştırmasında da %50'nin üzerinde rakam ya da %50'nin üzerinde beklenti.
Evet. Zaten görülüyor.
Ondan sonraki aylar içinde görüşler farklılaşıyor. %60'lara da çıkacak diyen var ya da %50'lere çıkıp bu seviyede devam edecek diyen de var.
Evet Çağlar, son olarak istersen madem öyle şurasıyla bitirelim. Senin bu konudaki görüşünü de merak ediyorum. Şimdi yeni Rusya'ya yani satılan tarımsal özellikle ürünlerin artık satılmaması ve içeride kalması, içerideki gıda fiyatlarına olumlu yansır mı? Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Şimdi şöyle bir ne diyelim denklemden bahsedebiliriz. Bizim içeride fiyatları kontrol altında tutmaya yönelik ciddi bir gayretimiz var şu anda. Böyle bir unsurun tabii ki yaratılması çok böyle düşünülüp hadi gidip savaş çıksın biz de içeriye verelim gibi olacak bir şey değildi. Bu şu anda çıkan durumdan ne diyelim artık bir şekilde bu olumsuz durumun içerisinden kendisine bir ülkenin bir şekilde fayda sağlamaya çalışması.
Evet, evet. Evet.
Yani zaten uluslararası ilişkilerde de iktisatta da bir oyun teorisi gözüyle baktığımızda her zaman o Nash equilibrium dediğimiz denge noktası olmaz. Birinin daha fazla faydasına öbürünün zararına ya da birinin daha az yararına öbürünün biraz da olmaz.
Yani tam bir zero sum game'den bahsetmesek de evet.
Evet. Şimdi bununla alakalı gelişmeyi de şurada göreceğiz yüksek ihtimalle. Böyle bir şey olursa pratikte bunun uygulanmasını gördüğümüzde fiyatlar genel düzeyinde arz tarafındaki bu değişiklikten dolayı belki geçici bir iz görebiliriz.
Rahatlama belki, evet.
Ama bu enflasyon tarafında rakamsal olarak bir iyileşmeye işaret edince Türkiye'nin bütçesi, cari dengesi, dış ticaret hacmi, yani 10 tane falan herhalde burada unsur sayabiliriz.
Değişmediği sürece.
Ve kur etkisinden bahsedemiyoruz, sıra ona gelmiyor.
Evet.
Kur çok uzun süredir sakin devam ediyor. Bugün 14'ün üstüne geldi ama bu etkiler bertaraf edilmedikçe enflasyon tarafındaki o biraz önce yaygın ve kalıcı küresel trendin Türkiye'ye bir şekilde yine etki etmeye devam ettiğini izlemek durumunda kalacağız diye görünüyor.
Evet, şu anda da 14.07 seviyesinde kur, hazır sen söylemişken aktaralım izleyenlerimize. Çok teşekkürler değerli yorumların, katkıların için.
Ben teşekkür ederim harika.
Yarın tekrar görüşmek üzere.